Bergama AK Parti İlçe Başkanı Hasan Şahin'le birlikteyiz. Başkanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi öncelikle ben TOKİ'den başlamak istiyorum. TOKİ biliyorsunuz şu an, daha doğrusu yeni bir hükümet yeni bir karar aldı. Bir kampanya, ev sahibi olsun, Türkiye ev sahibi olsun diye. Bergama'nın payına da bildiğim kadarıyla ekstra bir şey var. Bu konuda biraz bir bilgi verebilir misiniz?
Şimdi tabii Bergama'mızda zaten ikinci etap TOKİ çalışmalarının ihalesi yapıldı ve müteahhit firma şu anda 1000 tane, 996 tane zannedersem konutun yapım inşaatına başladı.
Devam ediyor.
Devam ediyorlar. Hızlı da gidiyorlar. 2026'nın sonuna kadar da bu 1000 tane konut bitirilecek. Ama yeni Çevre Şehircilik Bakanlığımızın yeni açıkladığı
Proje.
proje bölgemize gene de ek bir kontenjan açtı. Yaklaşık 740 kusur tane konut yapılacak. Hak sahibi olacaklar. Bunun şartlarını internetten TOKİ'ye girdiklerinde herkes görebiliyor. Şartları tutan herkes ayın 10'unda müracaat tarihleri başlıyor. Müracaat etsinler. Bak bütün değerlendirmeleri TOKİ Genel Müdürlüğü yapıyor. Şartları tutanlara da yaklaşık bir 750'ye yakın kişi bir daha bu işten yararlanacak.
Yararlanacak.
Bergama'mız için hayırlısı olsun diyorum. Biz dar gelirli insanların konut sahibi olması için bakanlığımızın yaptığı bu çalışmayı milletimiz adına teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz değerli bakanımız adına. Milletin sesini duyuyor ve yapmaya çalışıyoruz yani.
Evet. Hükümetin veya sizin takip ettiğiniz AK Parti ilçe başkanı olarak, başkanlığı olarak takip ettiğiniz yatırımlar konusunda neler söylemek istersiniz? İşte Kozak Çevre Yolu olabilir. Ben aklıma gelenleri söylüyorum ama detaylandırırsak eğer başka konularda da ne gibi atılımlar var ya da gelişmeler var diye.
Şimdi öncelikle bölgemizin ana sorunları belli. Biz geldiğimiz günden beri bir yıldır bunun üzerinde yoğunluk bir şekilde hem il düzeyinde hem de Ankara düzeyinde bütün vekillerimize sizler de basın olarak görmektesiniz, dile getiriyoruz. İşte ticaret odasındaki toplantımızı gördünüz. Oradaki toplantıda bölgemizin bütün ana sorunlarını muhtarlarımızla birlikte yaptığımız toplantıda partimizin genel sekreteri Eyüp Bey'in, il başkanımızın da olduğu o toplantıda dile getirdik. Neydi bunlar? En önemlisi bölgemiz kuraklıkla mücadele ediyoruz. Su sorun. Şu andaki hayatımızın en önemli kısmı su. Bu konuda yaşadığımız sorunun 2014'ten beri devlet su işlerinin Raflarında duran Geyikli Barajımızı.
Sizin de yakından takip ettiğiniz bir konu o.
Evet, çünkü bizim bu Canlarlı'ya kadar olan bölgenin sulama projesi orada da Geyikli Barajı. Bu barajın bugüne kadar hiç kimse eline almadı. Ben geldiğim günden beri DSİ'yle görüşmelerimizde bütün proje çalışmalarının her şeyinin bittiğini, yapım işine, ihale sürecine başlayabileceklerini söylemişlerdi. Ben de bunu genel sekreterimizin de olduğu, il başkanımızın da olduğu toplantıda da söyledim ve ilgili bakanlığımıza kadar da bunun takibini yapıyorum yani. Burada bir de Geyikli Barajı'ndan içme suyu artık mevsimsel olarak girdiğimiz bu sıkıntıdan dolayı şehirlere de içme suyu desteği yapılacak.
Doğru.
Aynı zamanda belki sulama projesinde belki daralmalar da olacak. Neden? İçme suyu daha öncelikli olduğu için.
Yaşamsal bir şey.
DSİ bu konuda çalışmalarını da yapıyor. Bizim bu şu andaki görevimiz bu yatırımı başlattırmak, hızlandırmak için bütün partimizin, hükümetimizin, ilgili bakan, milletvekili düzeyinde dile getirmek. Bunların takibini yapıyoruz. İkinci bir konu, Örenli bir göletimiz vardı. Örenli göletimizin de ilgili çalışmaları Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü.
Ne yönetimi anlayamadım onu.
Örenli'de sulama göleti projesi vardı.
Tamam.
O göletimizi de Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüz takip ediyor. Onun da inşallah çözümü noktasında yakında bir müjde veririz inşallah. Musacalı Barajımız bitti.
Evet.
Bu sene bölge müdürümüzle en son görüşmemizde 600 bin hektar dedi, yanlış hatırlamıyorsam. Kendi sulama alanlarına suyu vereceklerini ve sulamaya başlayacaklarını söylediler. Bölgemizdeki o bölgedeki çiftçilerimiz için de hayırlısı olsun diyoruz. Musacalı artık su vermeye başlayacak önümüzdeki yıl için.
Başlayacak.
Kendi sulama alanına. Bakırçay dere yatağı değil. Burada karıştırıyorlar. Çünkü 600 bin hektar sulama alanı varmış. Bölge müdürümüz dedi ki ben sulama alanının dışına suyu veremiyoruz. Bu konuda da altını çizdiler.
Yani barajın belli bir sulama alanı olması gerekiyor.
Evet, o alanı sulayacaklar yani.
Planlaması daha doğrusu.
Kendi sulama alanını su verecekler. O bölgedeki çiftçilerimiz suyla buluşacak bu sene. Kapalı devre sulama sistemleri yapılmış. O sulama sistemlerine suyu verecekler. O bölge sulanacak. Bunun dışında Kozak Çevre Yolumuzun ihalesinin yapıldığını geçen duyurmuştuk. Çoktan beri konuşuluyordu. Bergama için çok önemli, tarihsel, kültürel bir yapıya sahip olan Bergama'mızın tonozların üzerinden tonlarca kamyonun geçtiği, ağır tonajlı kamyonların geçtiği İstiklal Meydanı dediğimiz o bölgedeki tarihsel yapılarımızı da kurtaracağız. Ve çevre yolumuz da 2026'nın Mayıs ayı, Haziran ayı gibi başlayacağını söylemişti. Şimdi ilgili çalışmaları yapıyorlar bölge müdürlüğümüz. İhalesi yapılmış, alan firma da belli. 2 yıl içerisinde de yapım inşaatı bitirilecek Kozak çevre yolumuzun. Ben Bergama'mız için hayırlısı olsun diyorum. Bitmiyor. Bergama'mızın diğer sorunlarını da birebir takip ediyoruz. Hiçbir siyasi göreve talip değilim. Bu görevi de partideki büyüklerim bize böyle bir abi lazım dedikleri için yapıyorum. Ve Allah rızası için yapıyorum. Biz buradan maaş almıyoruz, daha para harcadığımız bir yer. Bunu da bütün kamuoyunun bilmesini istiyorum. Hiçbir siyasi makamda da hedefim yok. Sadece milletimin gönlünde hayır duasını alıp bu bölgenin yapılması gerekli olan işlerinde emeğimiz olursa, katkımız olursa bize bu yeter, duaları yeter diyoruz. Halkımızın gönlündeki yeri bana yeterli. Hiçbir makamın peşinde değilim. Onun da altını çizmek istiyorum.
Devlet hastanesi, şu an faal olan devlet hastanesi ile ilgili bir dönem ameliyatlar yapılmıyor vesaire falan bunlar söylenmişti. Bu konuda sanıyorum bir gelişme oldu diye biliyorum. Yanlış mı?
Evet, yani <clears throat> biz Bergama'nın hiçbir sorununu erteleme ya da öteleme gibi bir durumumuz yok. Yaz aylarıydı. Bu sorun ortaya çıktığında bakanlığımız 2 milyon 300 mü 2 milyon 600 gibi hastanemize parayı göndermiş. İhale yapılmış. İki defa ihale iptal edilince iş uzadı. Kamu kurumu bunlar. İhaleyle yapılıyor. Gel yap deyip başlatamıyorsun. O yüzden birazcık gecikme oldu ameliyathanelerle ilgili ama herhalde bu ayın içerisinde bitiyor. Kasım ayının 15'ine kadar bitireceğini söylemişti yapan firma. İnşallah ondan sonra yeniden ameliyathanemiz hem de iyi bir şekilde, yani Sağlık Bakanlığı'nın istediği kriterlerin üzerinde bir şekilde tamir tadilatları yapılıyor. Daha sağlıklı, hijyenik bir ameliyathanelere sahip olacağız. Ayın 15'i gibi, Kasım'ın 15'i gibi biteceğini söylemişti bana.
Başka takip ettiğiniz ya da bir müjde niteliğinde verebileceğiniz bir şey var mı?
Yani şimdi netleşirse Millet Bahçesi'nin devrini yapacağız.
Ben onu soracaktım. Millet Bahçesi konusu çok konuşuluyor biliyorsunuz.
Millet Bahçesi'nin devri ile ilgili bakanlığımızın uygun vakit ve saatini bekliyoruz. Bakanlığımız da tamam dediler. Ama çok yoğunlukları var. Onların müsait olduğu bir günde devir teslimini yapacağız. Onun müjdesini vereyim. Bakanlığımızdan gelen haberi bekliyoruz. En yakın sürede yapacağımız ilk çalışma Millet Bahçesi'nin devrini yapmak belediyemize. Belediyenin mülküne yapıldı ve belediyenin mülkü olacak inşallah. Oradaki çalışmayı da bakanlığımız sonuçlandırmış. Bir an önce devri yapılacak. Bakanlığımız bize herhalde çok uzun değil bu. Yakın bir tarihte olur.
Anladım. Şey diyeceğim, meclis üyeleriniz yapılan meclislerde şunu dile getiriyorlar. Son dönemde 2026 bütçesi Bergama Belediyesi'nin bildiğim kadarıyla %16'lık bir artış var. Bunu bir değerlendirir misiniz? Yeterli mi bu bütçe? Bergama Belediyesi açısından, hizmetler açısından, yatırımlar açısından ne söyleyeceksiniz?
Şimdi çok konuşulabilir bir bütçe ama genel anlamda şunu belirtmek istiyorum. Yani gelen para, gidecek para belli. Yatırım noktasında ve bu bütçenin gerçekleşme oranı da belli. Tamamı gerçekleşmeyeceğini kendileri de biliyor. Koydukları bütçenin tahmini bir bütçe.
Çünkü bu bütçe tahmini bir bütçe değil mi? Evet.
Tahmini bütçenin de tamamının yani gerçekleşme oranı belli. Gerçekleşmeyecek. Yani şu bütçeyle biz normal işlerimizi yapabiliriz. Yani çalışanlarımızın maaşını ödeyelim. Zaruri olan işlerimizi yapalım. Bölgeye çok fazla yatırım yapma şansımız yok. Ek kaynaklar ya da ek gelir kaynakları temin edemediği müddetçe ya da başka yerlerden projeye dayalı finans kaynaklarını kullanamadığım müddetçe ben her zaman söylemişimdir. Yani Bergama kendi yağıyla tuzuyla kavrulacaksa seçim yapmaya gerek yok. Bunu herkes zaten yapabilir.
Kendi kendine gider diyorsunuz.
Kendi kendine orada <clears throat> o işi herkes yapabilir. Yani bu kadar hengabeli bir seçim ortamına girmeye gerek yok. Önemli olan bu şehri UNESCO mirası olan Bergama'mızı biz çok Türkiye'de ve dünyada farklı bir yere götürmek istiyorsak burada hükümetin, uluslararası kurum ve kuruluşların desteğini Bergama'ya getirmemiz gerekir. Ki Bergama o zaman ne olur? Daha büyük desteklere sahip olur.
Ya Bergama'yı biz gerçekten hem turizm anlamında hem de diğer alanlarda çok farklı yere taşıyabiliriz. Bunu hep hayalimdi. Nasip olmadı ama ben gene de bulunduğum makamlarda Bergama'nın bu hak ettiği yere gelmesi için uğraşıyoruz. Bak mesela gece müzeciliği başladı. Kültür Bakanlığımız geçen Müzeler Genel Müdürümüz gelmişti.
Evet.
Müzeler Genel Müdürlüğü geldiğinde beraber sahayı dolaştık. Projelerini gördüm. Çok harika bir şey oluyor Bergama'da. Çok güzel şeyler oluyor. Ve bunlar bakanlığın yoluyla oluyor. Yani belediyenin yapacağı işler, belediye imkanlarıyla yapılabilecek işler değil. Bu işte bitmiyor tabii. Yani burada her zaman söylediğim bir elin nesi var, iki elin sesi var dediğim şeyin özü bu. Yani şimdi bizim gece müzeciliğiyle daha önce yapılmayan şehirlerde, gece müzeciliğinin olmadığı şehirlerde 25 bin kişi ziyaret ediyorsa gece müzeciliğinden sonraki dönemde 500 binlere çıkmış ziyaretçi sayısı.
Kapasite çok çok çıkmış.
Kapasite çok artmış. Yani gerçekten Bergama'da şimdi ışıl ışıl ışıklandırılacak Akropol, Bazilika, oradaki o projeler hayata geçtiğinde, ışıklandırmasıyla oradaki o proje hayata geçtiğinde gerçekten Bergama çok güzel olacak turizm anlamında ama tabii bu yeterli mi? Daha yetmiyor. Arkası var. Devam ettireceğiz. Biz hükümet noktasında bunların oradaki Selinos Deresi'ni bak yaptık, çok güzel oluyor. Bunun etrafındaki yeşil alanlarıyla oraları da inşallah belediyemiz çözer. O restorasyon alanlarını o şey yapar. Yeşil alan kısımlarını, dere kenarlarını ıslah projelerinde orayı daha güzelleştirmiş oluruz ki gelen insanlar oralardaki o güzelliği de yaşatabilmemiz lazım şehrimiz adına.
Yaşasın, görsünler.
O proje devam ediyor. Selinos Deresi projesi. Bazilika ve Gece Müzeciliği ile birlikte de 2026'nın sonunda açılışını yapacağız. Gece Müzeciliği'nin. Artık Bergama onu gördükten sonra birçok şeyi anlayacağına inanıyorum. Yani turizm, evet, turizm noktasında herkesin fikrinin değiştiği bir Bergama'yı görecekler.
Çünkü bir örnek teşkil edecek.
Biz elimizden geleni yapıyoruz ve hükümet olarak da yapılması gerekli olan her şeyin takipçisiyiz. Bergama'mızda güzel şeyler oluyor.